Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Granny Chapter 2 oynayacağız. Ama tek fark var, zorluk extreme. Evet. Oyunun en zor modunda kaçmaya çalışacağız. Şu oyunun sesini biraz arttırsam mı acaba? Böyle iyi. Haydi bakalım başımıza neler gelecek. İlk önce burayı izleyelim, ondan sonra oyuna devam ederiz. Eğer fark ederseniz burası Granny'nin birinci evin. Birinci evinde bizi rehin aldığı yer. Granny birinci evinden bizi kafamızı vurup tekrardan bayıltıyor. Sonrasında bir arabanın içinde olduğumuzu fark ediyoruz. Ve koltukta da Granny var. Demek ki Granny'nin ehliyeti varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Ve baktığımızda bir tane ev var. Ve hiç güzel bir eve benzemiyor. Araba geliyor. Ve sürpriz, tekrardan rehin alındık. Gün birden başlıyoruz. Dediğim gibi oyun ekstrem, yani en zor oyun modu olduğu için bizden çok hızlı koşuyorlar. Yani onlara kovalamacaya falan girsek büyük ihtimal 2 saniyede bizi yakalayacakları için saklanı saklanı ilerlemek zorundayız. Ya da silah alıp. İlk önce burada eşya var mı diye kontrol ederek başlayacağım. Bu işimize yarayacak. Şimdi beni görürlerse hayatımızı kaydırabilirler, o yüzden. Daha ses bile çıkarmadım ama. Dediğim gibi bizden hızlı koşuyorlar. Evet arkadaşlar, Granny'nin içine doğdu. Birden alt kata doğru koşturdu ve bize bir tane çaktı. Gün 2. Hemen üst kata gideceğim.
Evet arkadaşlar, Granny'yi bayılttık. Şimdi dede de birazdan koştura koştura gelecek. Dediğim gibi. Tabii karısı ölünce hemen geliyor. Normalde bunun gelecek hali falan yok. Hemen şu silahı geri alacağım. Şansımıza silah direkt yanımıza çıktı. Adım sesi duydum. Granny uyanmış. İlk önce şuraya girelim. Burada bir tane kapı kolu var. Ana kapıdan kaçmak için lazım olacak. O yüzden bunu şuraya atacağım. Atalım. Çok güzel attık. Şimdi Granny buraya gelecek. Granny'yi bekleyeceğiz. Sonrasında Granny'yi şoklayacağız tekrardan. Tam Granny gitti. Şimdi dede gelecek. Nereden gelecek ama? Yok, buradan gel. Şuraya da çıkış yok. Daha doğrusu buradan kapı kilitli şu an. Dedeyi de şokluyoruz. Hemen şunu masanın üzerine açacağım eşyaları. Buradan da çıkıyor, atalım bunu da. Bu hareket ediyormuş. Masanın altına giremiyoruz. Granny buraya gelecek. Gelmedi. Ses verdik yanlışlıkla. Hala mı titriyor? Tamam, Granny gitti. Şimdi de hazır oraya bakarken bize burayı inceleyelim. Burada bir tane wrench işimize yarayacak. Silah anahtarı bulduk, işimize yarar. Şöyle yapalım. Yatağın üzerine atınca eşyalar ses çıkmıyor, o yüzden eşyaları buraya atacağım. Üst katta bununla işim olmadığı için bunu attım yere. Bununla işim olacak. Silahı da buraya atabilirim. Tamam, burası boş. Burada da bir şeyler yok. Anahtar şurada, anahtarı alacağım birazdan. Bunları bir tur daha bayıltayım. Tam Granny gitti. Şimdi arkasından dede gelecek. Şu anahtarı alırsam dede bir çekil. Ses verdik. Granny tekrar canlandı. Tam buranın anahtarını açmaya başardık.
Şimdi anahtarla işimiz yok. Kapı kolunu bulduk. Bir tane parça bulduk. Bakalım burada bir tane handrail. Bu işimize yarar. O yüzden bunu şöyle atıyorum. Granny gidiyor. İşte şok aletini alalım. Burayı açmak için lazım. Eğer ıskalarsam başımız belaya girer. Tamamdır. Burada bombalar var. Ay olamaz. Yanlışlıkla attım ha. Duvarın içine girdi sandım. Buradaki açmak için şu amacı tamamlamamız gerekiyor. Granny tuzak koymuş, şaşırmadık. Şöyle yapıyoruz. Bombayı alacağım. Aldım. Bombayı atarak tuzağa... Şöyle bombayı... Tam bombayı attık ama tuzağı tutturamadık. Tekrar alalım el bombasını. Hadi şu tuzağı tuttur. Ya da ben seni şöyle mi şoklasam? Dede büyük ihtimal buraya koşarak gelecek en alttan. Dede ortalıkta yok. Ana cidden, cidden dede yok şu an. Evet, şu an dede yok. Neyse, işimize gelir. Silah alalım. Şuraya ses çıkartma, şuraya inelim. Anahtarı güzel tutturmuşum bu arada. Hemen silah alalım.
Artık pompalı silahımız var. Bunları yanımıza çağıralım. Aslında bunu ikisini bir anda vursam daha güzel. Granny gitti. 30 saniye aramıza yok. Hazır tüfek bendeyken buralara bakabilirim. Buralarda bir şey yok. Dedenin sesini duyuyorum ama dede ortalıkta yok. Bu adam nerede ya? Tamam, dedeyi indirdik. Ama Granny uyanmış olabilir. Uyanırsa sıkıntı. Uyanmış. Tam buraya da açtık. Hemen bu dolapları kontrol edeceğim. Burada helikopteri kontrol için bir tane kitapçık. Granny'yi gördüm. Granny'ye vurdum. Granny gitti. Hazır şuralara da bakalım. Eşya çıkması için. Eşya çıkmadı. Çok kötü şansımız var. Dedeyi tekrar vurdum. Şimdilik iyi gidiyoruz gibi. Dur, hazır buradayken şu bazı şeyleri yapalım. Granny yine geliyor. Granny'i bir el daha vuralım. Şok aleti varsa işiniz kolay. Yoksa geçmiş olsun. Alalım bunu. Buraya bakalım. İşimize yarayabilecek bir parça. Buradaki vidayı söktüm ve silah aldım. Şimdi burada bir tane velet var. O veleti de şoklayacağım. Hepsini şoklayacağım. Şu parça alayım, işime yarayacak. Tamamdır. Granny gelecek buraya büyük ihtimal. Gelmese şaşır. Adam ney? Korktum bir an. Adam 5 saniyeliğine elektriğe karşı bağışıklık kazandı.
Bu arada dede gördü bizi. Dede sen hayırdır? Bir de olmasın. Şimdi burada bir tane velet var. Velet sana mama falan yok. Çok da kötü bağır. Galiba lanetlendik. Dur, bunu çok kötü bağırıyor. Lan bir sussana. Velede bak ya, çok kötü ağlıyor. Ha hala. Lan bir sussana, sus. Ne bakıyorsun sen de? Lanetlenmiş ola. Sus artık, sus. Bombayla bombamı atsaydım ya, bu kadar bağıracağını bilseydim bomba atardım. Şunu şöyle atalım. Bu kalsın. Granny tekrar mı vursam acaba? Granny gel. Dede zaten bir şey duyamadığı için eşya alsak. Aslında duyabiliyor ama böyle mesela çekiç mesela. Çekiç gibi büyük bir şey atarsanız duyabiliyor. Dede bir an çıkabilir. Ben ne dedim? Şimdi şunu ben... Hı. Dede öldü arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Şunu alalım, helikopter anahtarı işimize yarayacak. Galiba helikopterden kaçmaya karar verdim. Elimize şok aletini alalım. Granny yeter ama. Bıktım. Şunu da alalım, bu da işimize yarayacaktır. At şöyle. Tekrar elektroşok cihazımızı alalım. Buradaki parça bottan kaçmaya işe yarıyor, o yüzden almayacağım. Yani gerek yok. Aslında şuranın kapısını açsaydım güzel olurdu da. Neyse açalım. Her an gelebilirler. Bunları tekrar bir şoktan geçireyim ben. Bakalım burada. Ney? Nasıl? Granny arkama ışınlandı. Nasıl oluyor bu? Tabii Granny'yi, eğer Granny'yi arkadaşlar bayıltırsanız bunun bir tekrar uyandıktan sonra bunun bir canlanma noktaları var. Ve büyük ihtimal orası canlanma noktasıydı. O yüzden taklaya geldik. Şimdi silah alalım. Silah almazsak işimiz zor. Granny geliyor. Şokluyorum. Burada bir eşya yok. Dede gelecek şimdi şuradan. Gel dede gel. Dedenin yanlışlıkla çok kötü yerinden vuruyordum. Dede kusura bakma. Ha, şuralara da bir bakalım, eşya meşya var mı? Levye bulduk. İşimize yarayacak. Alalım. Atalım. Granny uyandı. Hemen tekrar silah alalım.
Aslında ben bunu bir pompalıyla vursam Granny orada gördüm. Granny'yi tekrar vuruyorum. Granny'yi vurduktan sonra şunu alıyorum. Atıyorum, şuraya da açalım ayrıca. Dur, hazır Granny yokken levyeyi şuraya açabilirim. Benzin çıktı, işimize yarayacak. Hazır şurayı da açalım, işimize yarar. Açtım hemen burayı, güzel. Hazır şu bombayı mı kullansak acaba? Bu arada ben bu çocuğun sesini duydum. Velet tekrar uyanmış. Velet'e bomba atalım. Ya da atmayalım şimdi. Ha, kamera kontrol edebiliyoruz. Gelmesinler arkamdan. Bakalım nerede bunlar? Cidden bunlar nerede? Nasıl? Bunlar neden bir yerde yok? Bu bir alt kat. Değil mi? Bakalım. Aynen bir alt kat. Bizim olduğumuz odayı açalım. Burası mutfak. Bunlar nerede şu an? Bak hemen kocası önce nasıl da koştura koştura geliyor. Şuna şu parça alalım. Şöyle atabilir miyim? Neyse şu handwheel. Kapı için lazım. At şunu şuraya. Buradan baş. Şunu da alalım. Alt katta bir tane daha parça var. Onu da alacağız. Şuraya atalım. Attıktan sonra da şu tekrar elektroşok tabancasını alıyorum. Tekrar çalıştıralım şurayı. Dede dur. Dede dur, sosyal deney yapıyorduk. Karısını öldürme sosyal deneyim olur ya, neyse. Atalım şunu. Burada çocuğun orada bir tane kasa var. Kasa, o yüzden crowbar'ı kullanacağız kasa açmak için. Daha doğrusu levye Türkçesi. Alalım silah. Benzin işimize yarar. At şöyle. Tekrar silah alıyorum. Şurayı da kapatıyorum. Ve taklaya geldik.
Gün 4'teyiz. Galiba başaramayacağız. Hızlıca üst kata doğru koşuyorum. Şunu alalım. Götürürüz hazır. Burayı açmamışız. Şimdi buradan Granny'nin geçti mi diye kontrol edeceğiz. Buradan da gözükmüyor ki. Şöyle yapsak. Ha, tam böyle gözüküyor. Granny'nin buradan geçmesini bekleyeceğiz. Çünkü üst katta canlanıyor. O yüzden beklemekten başka şansımız yok. Adım sesi duydum bu arada. Ama şu an ortalıkta kimse yok. Birileri kamerayı açmış. Evet, Granny oradaydı. Dede kamera odasında kameraları aktifleştirmiş. Galiba orada sıkıştık kaldık. Granny oradan. Az kalsın ayvayı yiyorduk. Çok korkulu dakikalar. Bir dolabı açsa şöyle. Vallahi hayatımız kayar. Dede hala kamera odasının orada. Dede yeter artık, kameraları kullanma. Ha, velet. Oradaki velet ile basınca karnı acıkıyor. Dede biraz ona yemek götürmeye git. Dede yeter artık ha. Koş koş koş. Bakalım Granny buradan mı geçecek?
Bence silah alabiliriz. Artık silah bizde arkadaşlar. Şimdi ben bunlara bir güzel ders verme zamanı. Ama dede şuradan çıkabilir. Dede burada mısın? Yokmuş. Şimdi bundan bir tane daha parça ihtiyacımız var. Ses verdik. Gel Granny gel. Bir daha olmasın. Git şimdi. Şu dede her an gelebilir. Dede geç gelme ya. Atalım şunu şuraya. Şunu da şöyle. Şunu da böyle. Ve buradan çıkalım. Bak bak hemen geliyor. Kim açtı kapıyı? Kimse açmamış. Şimdi ben buraya atsam böyle. Buradan ses çıktı diye oraya mı doğru gidecek Granny? Şunları yukarı götürelim. Şunu takalım şuraya. Tamamdır. Şuraya da takalım. Bir aşağıda kaldı diğer parça. Şunu da alalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Bir de pompalı silah ihtiyacımız olacak. Şunu da şöyle atalım. Şu benzin de ihtiyacımız olacak. Onu da şöyle atalım. Ve silah alalım. Abi de doğru bir tane anahtar ihtiyacımız var. Helikopteri aktifleştirmek için helikopterin özel bir anahtarına ihtiyacımız var. Hemen şurada aşağı inelim. Silahı da aldık. Şimdi ortada kızıştırma zamanı. Şimdi nereden gelecek bunlar? Granny'yi gördüm. Granny gelsin ilk önce yanıma. Tamam, Granny'yi indirdim. Granny şoklandı. Helikopter anahtarı şurada. Dedenin gelmesini bekleyeceğim. Bakalım dede gelecek mi? Şu an dedeyi bekliyoruz. Dede gelsin artık. Dede ödümü kopardın. Bu alalım bunu. Granny geliyor. Hızlıca silah alalım.
Şimdi bize bir tane bant lazım. Bantla helikopterin kanadını yapıştıracağız. Fazlasını sorgulamayın. Dede buradan gelmez inşallah. Gelirse sürpriz. Tam dede yukarıda takılıyor. Karısı neden öldü diye bakıyor büyük ihtimal. Seni pusucu ahlaksız adam. Sapık herif. Çok kötü taklaya geldik. Çünkü dede pusmuş. Adam bildiğin bizi tuzak kurdu. Son gündeyiz ve kaçmamız çok yakın. Eğer bakalım aşağı katı şu silah alıp mermisi bir olsa var ya. Sizin yapacağınız işi ben. Güven. <gasps> Olamaz. Az kalsın gidiyorduk arkadaşlar. Az kalsın tatlılı köyü boyluyorduk. Gördü beni. Nereye gidiyor bu? Hayır. Granny bir tur atıp geldi. Nedenini bilmiyoruz. Şunu şöyle tam bir gelsin mi buraya? Ondan sonra doğru koşturacağım. Yakalanırsak ayva yedik. Ney? Hayır. Olamaz ya. Dedenin ben oradan çıkacağını sanmamıştım. Çan sesi duydum diye çocuğu beslemeye gitmiştir diye düş. Evet arkadaşlar, tatlı köyü boylayacağız. Dede dur yapma bak. Ya. Dede bir sonraki videoda sana çok kötü şeyler yapacağım. Bekle. Evet arkadaşlar, dayağı yedik oturduk. Başka diyecek bir şey yok.